Şirin babalar alemine geldik Ömer Halis.
Buna bak anne.
Anneciğim, Şirin babaların koltuğu çok güzel.
Evet. Ne?
Bakar mısın anneciğim?
Evet. Sana bak, burada tek kişilik oturuyor. Hadi bakalım, hadi bak.
Evet.
Burada tek kişi anne.
Bak burada, bak burada keyif yapıyormuş Ömer Halis, yatmış. Çok güzel.
Buraya bak buraya.
Burnunu da tutarız. Gel salıncağına otur. Gel. Otur salıncağına, sallanabiliyorsun.
Anne. Anne, şurada ben tanesi oturayım da iskele.
Otur anneciğim.
Ah sokak.
Çok rahat. Çok güzel.
Ana herkes ben bu telefonumu beğenmedim diye öyle bozuldu. Anne bu bozuk değil.
Ömer.
Bu bozuk değil, bu bozuk.
Değil mi? Döndürelim bakalım. Dönmüyor anneciğim.
Anne bak, bunun biri değil.
Dönmüyor. Gel bak, buralar pis olmuş, gel. Bu da Şirin Baba mıydı Ömer Halis?
Dedim baba. Dedim baba. Bu da sapasol.
Şirin Baba şapkası da varmış.
Aa, ben bunu beğenmedim de kırılır mı?
Çok önceden olmuş, kırılmış anneciğim.
Benim baba çok güzel ya.
Bu da kitap okuyan Şirin miydi?
Gözlüklüye bak. Evet, gözlüklü.
Akıllı Şirin herhalde. Siz biliyor musunuz arkadaşlar bu Şirin'in adını?
Gözlüklü. Aa, anne şuna bak, burayı kapatmışlar.
Çok... Evet, bu da kilitliymiş.
Orayı kapatmışlar ama. Ne var bakın içinde.
Evet anneciğim, biz burayı çok beğendik arkadaşlar. Siz de gelmek isterseniz gelebilirsiniz.
Ama bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bak burada da çok güzel oturma yerleri varmış.
Buradaki her şeyi göreceğiz arkadaşlar.
Evet. Hadi görüşürüz diyelim arkadaşlar. Anneciğim gitmemiz lazım.
Arkadaşlar burada bir tane daha burayı kapatmışlar.
Evet, burada bir tane daha salıncak varmış arkadaşlar.
Benim baba burayı kapatmış.
Şirinlerin dünyası çok güzelmiş. Ömer Halis çok beğendi.
Ben de. Gözlüklü kitap okuyor. Burada güneşe bakıyor.
Keyif yapıyor. Çok keyifli bu da ya.
Evet. Evet ya. Çok keyifli yapıyor ya. Aa bak burada da çiçekleri var.
Evet, çiçekleri de çok güzelmiş.
Aa bak bundan yapmışlar.
Evet, gel bak burada da çiçekler var.
Gördün mü?
Bak buraya da çiçekler dikmişler.
Evet.
Evet.
Bu ne de hastalık?
Şirinlerin dünyasında çiçekleri de varmış. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.